Doktor hastasını. Hayatımı iki homeless'la geçiriyorum şu an. O zaman let's go. Şey garip oldu. E, gemiden indikten sonra bir sıra, acayip kalabalık bir sıraya girdik. Bir şekilde sıranın en arkasında kaldık diye üzülüyorduk. Ondan sonra birisi kapı vizesi <laughs> demeye başladı. Ve bir baktık kapı vizesini bekleyen kimse yok. Biz vardık sadece. Yani kapı vizesiyle gelen <laughs> tek Schengen olmayan üç gariban. Ah, thank you. Hadi arabamızı almaya gidelim. Bu videoda Rodos'ta gezmeniz gereken her yeri göreceğiz. O da turu şekerim. Oh, hi. <laughs> Hi. <laughs> Okay. Benim Nespresso'mun aynısı. Ama üzerinde DeLonghi yazıyor. Ama Nespresso logosu da var. Ah, iyi bir litre suyumuz var.
Alırız zaten onları değil mi?
Evet evet alırız. Cute. Ah, cute. Bunlar bize müessesenin giftiymiş. Banyomuz. Merhaba. Oda bir. <laughs> Oda iki. Üst katta birkaç kişi varmış ama buralar komple bizimmiş birkaç gün. İlk günkü yorgunlukla gördüğümüz ilk hamburgerciye girdik ve bunu neden yaptığımızı daha sonrasında çok sorguladık çünkü aslında pek de beğenmedik. Şimdiki durağımız son meşhur Jumbo. Oha, tripodlara bak. S S D bence de bakabilirim. Abi ledli mousepad'ler iki yüz elli lira. Ledli. Oğlum ben buraya gelince keyiflendim yalnız.
Bundan aldım.
Aa.
Çok da güzel. İşte benimkinden. Dust değil mi sen resmini?
Evet. yirmi euro biraz çok. Aa, ama ne çıkacak acaba içinden? Ay yok bu.
Aa, çok pahalıymış lan o.
Aa, içinden sürpriz Lego karakteri çıkıyor. De. De. Jumbo ile bütünleşmiş olan Lidl'a gidiyoruz şimdi. Burası bir market. Böyle her şeyin olduğu birazcık uygun fiyatlı olarak düşünülen bir market ama biz marketin geneline değil de bakery kısmına odaklanacağız burada. Çünkü bakery kısmı göreceksiniz bayağı efsaneydi. Kocaman. Ah. Buradan kaldığımız yere biraz alışveriş yaptıktan sonra hazırlanıp akşam Rodos'un meşhur yerlerinden birisi olan Amalfi Coast'a geçtik. Burada İtalyan yemekleri var. Deniz ürünlü makarnaları çok meşhurmuş ve ben midyeli makarnaya bayıldım. Arkadaşlarıma çok geçmedi ve devam ediyoruz ikinci günle. Bugün birazcık daha turistik gezeceğiz.
Ya şov yaptık. Bugün Lindos'a gidiyoruz. Aslında rotamız Lindos'a çevirmişken yolda bir kilise gördük ve çok güzel görünüyordu. Buraya girmek istedik. Biz Lindos yolunun üzerinde güzel bir kilise bulduk zannediyorduk ama aslında burası çok büyük bir umudun taşıyıcısıymış. Panagia Tsambika Manastırı, yani mucize yaratan Meryem Ana Manastırı demek. Çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar buraya geliyor, mum yakıp dua ediyorlarmış. Bazıları çıplak ayakla geliyor, bazıları sessizce bir kağıda adını yazıp dua kutusuna bırakıyormuş. Dileği gerçekleşenler doğan çocuklarına Tsambika kız olursa, erkek olursa da Tsambikos adını koyma ile ilgili de adak, evet, adakta bulunuyormuş. Bu yüzden Rodos'ta bol bol bu isimlerde insan görmeniz mümkün. Yani gerçekten bu mucizeden sonra doğan çocuklar oldukları inanılıyor çünkü. Duvarlarda bebek fotoğrafları, minik çoraplar ve küçük teşekkür notları var. Aslında insanların içindeki en büyük dilekleri taşıyor diyebiliriz yani. Şimdi epey uzun süren yolumuza devam ediyoruz. Çünkü Lindos'a gitmemiz merkezden tam bir buçuk saat sürüyor. Yol kenarında giderken sık sık minyatür şapeller görüyorsunuz. Bu şapellerin aslında ilk gördüğünüzde çok güzel göründüğünü falan düşünüyorsunuz ama aslında hüzünlü bir hikayesi var. Kaybedilen birini anmak için yapılmış bu şapeller kazaların yaşandığı yerlere bir tür hatıra ya da teşekkür olarak bırakılıyor. Kimi zaman içlerinde mumlar yanıyor, kimi zaman fotoğraflar konuyor, kimi zaman da e, çiçeklerle süsleniyor. Yani oldukça hüzünlü hikayeleri vardı. Biz her gördüğümüzde üzüldük. İşte kartpostallardan çıkmış gibi görünen Lindos. Burası gerçekten çok güzeldi. Her yer bembeyaz işte.
Evet, şeyde de Marmaris'te de vardı koyda. Evet.
Arnavut kaldırımları, her yerden eşek çıkabilir. Buranın zaten sembolü de eşek ve burada Lindos'ta ulaşım eşeklerle yapılıyormuş eskiden.
Oğlum nasıl birden sanat eserinin içine düşüyoruz ya?
Çok güzel takıcılar vardı. Çok güzel hediyelik eşyalar vardı. Böyle sokakta yürürken birdenbire sanat eseri gibi mimariler karşınıza çıkıyordu.
Hi.
twenty-four karat gold plated.
Oo, altın kaplamaymış.
And the price is coming your depend size.
It's perfect. Oh, it's pricey.
twenty-six. Yes, it's...
Yeah, yes, yes, yes. Okay, thank you then.
Thank you.
Okay, bye.
Thank you, bye.
Gaza gelip alıp sonra parasız kalmak istemiyorum.
Sokakları birazcık dardı ama zaten şehrin dokusunu koruyan da bana kalırsa oydu. Yani çok güzeldi her yer. Burada çok güzel kafeler, mekanlar keşfettik. Burası gerçekten bir buçuk saatlik yola değdi.
Tipe bak. Çok tatlı.
Lindos Bay'de denize girmek çok güzeldi. Bu koyun denizi gerçekten çok güzeldi ve tamamen kumdu. Aynı zamanda Lindos'un o tarihi dokusunu izleyerek, kaleyi izleyerek, işte bütün tarihi ve bozulmamış şeyleri izleyerek denize girmek de bence çok keyifliydi. Burası çok güzeldi. Lindos merkezden üç dört dakika uzaklıktaki Saint Paul koyuna gittik burada ve açıkçası burası bizim için birazcık challenge'tı. Çünkü gerçekten kayalıklar, kayalar suyun içinde de e, çok fazla vardı ve yüzerken birazcık panik atak geçirmiş olabilirim ama <laughs> yine de suyu çok güzeldi. Ortam da bayağı güzeldi, çok keyifliydi. Ve Lindos'tan tekrar dönüş yoluna geçtiğimiz zaman bir şey fark ettik ki benzinlikler belli bir saatten sonra kapanıyormuş. Self servis bir benzincisini gördük.
Anladık.
Hani dolsun anladın mı? Attığını falan yani.
Olmuş. Evet, e, benzinlik bulduk ve biz şunu kullanacağız. Korktum. Burada basın kartları var.
Allah'ım yine Yunanca.
Karta.
Y Z
Y Z
seksen dört on dört. Tire varsa tire koy arasına.
Yok.
Yok. Açmam gereken bir şey var mı bunda acaba?
Sok. Bilmiyorum. Heh. Bas. Bas usta. Bassana.
Basıyorum şu an.
Ha basılı mı? Aa, doluyor.
Rodos deyince karşınıza çıkacak yerlerden bir tanesi de Eli Beach. Biz buraya normalde taverna, eğlenceler falan oluyor düşüncesiyle geldik ama aslında bir tane D J vardı. Herkes oturup sohbet ediyordu. Biz de hava çok soğuk olduğu için birazcık oturup kalktık ve ertesi güne geçiyoruz. Üçüncü günü dostlarımın doğum günüyle başladım. İki en yakın arkadaşı aynı günde doğan benden başka varsa yorumlarda buluşalım. Buz gibi, acayip rüzgarlıydı. O yüzden bu sosyal medyada gördüğünüz acayip eğlenilen ronda herkesin yemek yiyip kalktığı bir yer haline gelmişti. Ama şunu söyleyebilirim, yemekler inanılmaz lezzetliydi. Ortam şu e, fancy restaurant dediğimiz tatlı bir yer olduğu için lezzetli ama doyurmayacak bir tattaydı ve biz de günü mükemmel kapatalım dedik. Bu harika gurme yemekleri yedikten sonra birer McDonald's cheeseburgeri günü öyle kapattık. Ertesi gün artık bir şeyler netleşmişti. Old Town'u geziyoruz şimdi. Kahvaltıyı Old Town'da yapalım dedik ama özel bir yer bulamadık. Bir tane bakery önermişlerdi. Biz de buraya girdik. Burada kahvaltımızı yaptık. Old Town'a ilk adım attığınız anda bir zaman tüneline giriyorsunuz sanki. Yüksek taş surlar, Arnavut kaldırımlı sokaklar, gerçekten buram buram tarih kokan yapıların arasında dolaşıyorsunuz.
Bambaşka bir hissi var. Burası sadece eski şehir, eski bir şehir olarak adlandıramayız. Yaşayan bir açık hava müzesi gibi. Şövalyeler Caddesi diye bir cadde var mesela. Böyle adım adım yürürken kendinizi Game of Thrones setindeymiş gibi falan hissediyorsunuz. İnanılmaz. Ee, ayrıca <laughs> onu görüntüye alamadım ama yanımızdan bir şövalye de geçti. Her bina tarihten bir parça taşıyor. Haçlılar, Bizans, Osmanlı, İtalyanlar hepsi buradan geçmiş yani. Bu kadar şeye rağmen de şehir kendi karakterini korumuş diyebiliriz.
This is where?
Uh, a museum, archaeological. It was the hospital of the knights.
Oh. Oh, okay.
It's ten euros.
Ah, okay. Thank you so much. Arkeoloji müzesiymiş. Girişi on euroymuş ama. Çokmuş abi.
Minik kafeler var, el yapımı sabunlar satılıyor, seramik dükkanları, zeytinyağı dükkanları, her köşede başka bir detay sizi bekliyor gerçekten. Ve nedense burada zaman daha yavaş akıyor gibi geliyor insana. Bir banka oturup sadece çevreyi izlemek bile bir terapi gibi yani.
Ne? Dur. Ne yapıyor?
Gözlerini kapatıyor.
Oha, gözlere bak.
Ha bak bir şey verecek buradan şimdi galiba. Evet.
Ha. Hı? Ama ne yapayım, tarihi yerde oturma. Beyaz prens dizlerimde uyuyor.
Arkadaşlar Old Town ya.
Para vereyim mi?
<laughs> You look gorgeous. <laughs>
Evet. Minnoş.
Bebek misin sen? Sen bebek misin?
Ya.
Sen
And I can take myself and
Burada Osmanlı döneminden kalan yapılar da var. Mesela Süleymaniye Camii, Rodos'un Osmanlı tarafından fethedilmesinden sonra bin beş yüz yirmi ikide inşa edilmiş. Bir de hemen karşısında hafif gölgede kalan, turistlerin çok dikkatini çeken o yapı var.
O Türk kütüphanesi. İçeride Osmanlı döneminden kalma kitaplar, gravürler sergileniyor. Biz onun bir kısmına girebiliyoruz turist olarak. Geri kalan kısmı koruma altında. Sokaklarda resmen sanat var. Çok güzel hissettiriyor. Yalnız şunu söylemeden geçemeyeceğim. Günümüzde bu huzurlu sokaklar turistlerle dolu olsa da burası bir zamanlar Osmanlı'nın Akdeniz'de kaybettiği ilk topraklardan birisi. Hatta ilki olarak e, tarih kitaplarında yer alıyor. Yani her köşesinde baş, bambaşka bir hikaye var bu adanın. Özellikle Old Town'un. Hayır. Beni Old Town'da etkileyen yerlerden bir tanesi de Bergen Meryem Ana Kilisesi'ydi. Orta Çağ'dan kalma gotik bir yapı bu. on dördüncü yüzyıl Rodos şövalyeleri tarafından inşa edilmiş. O dönem bu kilise şehrin en önemli yapılarından biriymiş. Ama ne yazık ki İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan büyük bombardımanda büyük bölümü yıkılmış. Günümüzde sadece bu üç büyük kemer kalmış. Yine de ayakta kalan kısmı bile ne kadar etkileyici bir yapı olduğunu gösteriyor. Hem dini bir yapı olması hem de mimarisiyle dönemin izlerini taşıyor. Kiliseye dair en etkileyici şeylerden biri de zamanın yıpratıcılığına rağmen hala bir saygı noktası. İnsan, insan ister istemez durup bir sessizlikte bakıyor.
Şunlar atlayacak mı? Ha bu yenmiyormuş dedi. Olmaz olmaz. Abi atlar mısınız artık? İki saattir orada duruyorsunuz. Helal be kızım be.
Ve artık güzel bir taverna gecesi yapmanın zamanı gelmişti. Ama yine geldiğimiz mevsimden sebep öyle bir eğlence tarzı bir şey yoktu. Arkada güzel bir müzik ve mükemmel mezeler vaat etti bize bu gece. Videoda gördüğünüz kısımsa Apollon Tapınağı'nın sütunlarının olduğu kısım ve genel olarak yapılan turist hatasını biz de yaptık. Restore edilmiş üç dört tane sütun varmış burada sadece deyip geri döndük ama buradan devam ederseniz eğer Antik Stadyum ve Odeon'da göreceksiniz. Benden söylemesi.
Bir zamanlar bu adanın liman girişinde dev bir heykel karşılıyormuş denizden gelenleri. Rodos heykeli ya da asıl adıyla Helios heykeli. Güneş tanrısı Helios onuruna yapılmış ve antik dünyanın yedi harikası arasında yer alınıyor, alıyormuş. Buna inanılıyor. Yaklaşık otuz metre yüksekliğindeymiş. Yani neredeyse bir özgürlük heykeli kadar büyük demek istiyorum. Bazı anlatılara göre limanın iki yanına ayaklarını koymuş ve gemiler bacaklarının arasından geçebiliyormuş. Ama bu ihtişamlı yapı sadece elli altı yıl ayakta kalabilmiş. Milattan önce iki yüz yirmi altıda büyük bir depremle yıkılmış. E, rivayetlere göre bu yıkıntı uzun süre harabe olarak kalmış ve harabe haliyle bile görenlere hayranlık uyandırmaya devam etmiş. Bugünse o görkemli geçmişin yerinde iki zarif geyik heykeli olduğu düşünülüyor. Yani heykellerin, bu heykelin ayaklarının olduğu yere. Ve bu geyiklerin adı Elafos ve Elafina. Mandraki Limanı'nın iki ucunda karşılıklı duran bu geyikler Rodos'un yeni simgeleri. Bir efsanenin ayak izlerine dikilmiş sessiz nöbetçiler gibi de düşünebiliriz.
Yunan'a özel tatlı kremalı börek yiyoruz. Dostlarım. Kadrajda bir gösterin kendinizi.
Ne bitti?
<laughs> Laz böreğinin aynısı değil mi?
Daha tatlısı.
Daha mı tatlı? Bildiğin muhallebi yapmışlar.
Ama Laz böreği mantığı yani.
Ama güzel.
Hı.
Yunan Lidl lezzetleri.
Oha, bence bunu şimdi yemeliyiz zaten.
Evet, o sıcak çünkü.
Bu sıcak ve e, içinde dolgu bir şeyler var.
İçi peynirli simit diye geçiyor.
Peynir işte. Hmm. İçi dışından daha dolu.
Açı da çok normal. Hı?
Evet.
İçi dışından daha dolu.
Bu kol böreğine benziyor. Tipi aynı kol böreği bunun.
Sıla?
Ne?
İstiyor musun?
Hı.
<laughs>
Sıcakken tadına bakayım.
Beğenme sıralamamı söylüyorum. Sonra siz söyleyin. Tatlı kremli börek. <laughs> Ee, peynirli simit. Simit. Şey bu.
Aynen.
Aynı şey.
Ben daha yemedim.
Hmm.
Bence aynı diyeceğim çünkü peynir çok iyiydi.
Çok iyi.
Ben bunu da çok beğendim ha.
Hangisi? İki.
Ama peynirli iki. Aynı yani.
Bir, iki, üç. Hava kötü oldu. Şimdi yapacak hiçbir şey bulamayız. Biz yine markete geldik. Aa, hem de hayvansever bir market, mama kabı falan var.
Ve bir yerde hem ben hem Sephora varsa benim oraya gitmeyeceğim düşünülemez dostlarım. Çünkü karşınızda bir makyaj koleksiyoneri var. Dolayısıyla Sephora'ya iki kere falan gidildi ama e, size de ufaktan bir göstermek istedim. Makyaj paylaştığım hesaplarıma da beklerim.
Ben buraya girince o kadar kendimi kaybediyorum ki abi.
Bizi de kaybettiriyorsun ama.
Asla asla şey yapmadım. Hi. Sorry.
Son akşam yemeğimizde TripAdvisor'dan rastgele böyle yüksek puanlı bir yer bakalım dedik ve en lezzetli <laughs> bir numaraya koyduğumuz o akşam yemeğine geldik. Burası bir İtalyan restoranıydı ama şu tatlılara bakın. on üzerinden on. Ve dönüş günü abone olursanız çok sevinirim. Yolculuğumuzu birlikte yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.